Mutlaka öğün düzeninizin olması gerekiyor ama bu sabah herkes kalkıp sekizde kahvaltı yapmak zorunda, altıda yemeği bitirmek zorunda değil ama kişiler günlük fizyolojik saatlerine göre öğünlerini belirleyerek, dengeli öğünler tercih ederek en azından var olan kilolarını koruyabilir ya da kilolarını azaltmada yardımcı olabilirler. Son dönemlerde e, if diyeti diye bir e, diyet akımı çıktı yeni.
Evet.
E, daha uzun aralıklarla beslenmeyi savunuyor. E, aslında burada da yine e, kişiler e, kendi vücutlarını tanıyarak beslenme sistemlerini geliştirmeleri gerekir açıkçası. E, çünkü diyabet gibi bir gerçek var bu hayatta veya başka bir takım hastalıklar. Buralarda mutlaka öğün sayısını artırmak gerekir. E, ama hiç ihtiyacı olmayan kişilerde de ara öğün tüketmek zorunludur. Kilo vermek için ara öğün tüketmek zorundasınız diye bir kavram gerçek değil tabii ki. Bireylerin su tüketmesi lazım. En sık sorulan şeylerden bir tanesi bu. Ben çay tüketiyorum zaten, su tüketmesem ne olur diye. Ama dediğim gibi kafein miktarı çok fazla ve e, sudan almanız gereken vitamin mineralleri alamıyorsunuz. Ortalama olarak e, on on iki bardak kadar su mutlaka öneriyoruz ama e, suyu nasıl içtiğiniz de çok önemli açıkçası. E, güne paylaştırarak içmek lazım mutlaka. Tek seferde sabahtan akşama kadar ben e, on bardak içtim zaten, akşam içmeyeyim artık, doğru bir yaklaşım değil ve mutlaka her öğün öncesinde bir bardak kadar ılık su içmeyi tavsiye ediyoruz. Özellikle soğuk ya da sıcak su değil. Bir e, sihirli değnekmiş gibi davranılıyor aslında bu bitkisel çaylara ya da işte bitki karışımlarına ama e, maalesef içerisinde artık çok fazla katkı maddesi var. E, bunların artık en bilinenlerinden bir tanesi de sibutramin. E, intihar eğilimine kadar e, götürebiliyor maalesef bunlar düzenli tüketimde. Ve inanın e, dışarıdan yapacağınız hiçbir şey tek başına sizi asla zayıflatmaz. Aksine zayıf düşürür. Kafein miktarı yüksek olan, tansiyonda dengesizlik yaratabilen ve sıvı kaybı yaratan bir çay. Tartıda hafiflersiniz ama bu gerçekçi kilo kaybı demek değildir bizim için. Tercih edilmemesi gereken bir çay. Akşam saatlerinde meyve tüketimi, eğer bireylerin şeker dengelerinde bir sıkıntı varsa çok fazla tavsiye ettiğimiz bir durum değil açıkçası. Ama sağlıklı bireylerde uyku saati göz önüne alınarak tüketilebilir. Mutlaka porsiyon kontrolünde tabii ki.
Spor esnasındaki enerjinizi karşılayacak bir şeyler mutlaka spordan hemen önce değil ama yaklaşık bir otuz kırk beş dakika öncesinde tercih etmeniz lazım. Bir ana öğün tüketildiyse mutlaka bir, bir buçuk saat kadar ara verilmesi lazım. Ondan sonra fiziksel aktivite, ama eğer hafif bir ara öğün yapıp gidiyorsanız eğer orada bir sıkıntı olmaz.